Sedat Peker'in paylaşımından sonra Metin Külünk'ten ilk tepki. Sedat Peker'in ses kaydını paylaştığı AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Metin Külünk, sosyal medya hesabından şiir paylaşımı yaptı. Sedat Peker'in ses kaydını yayınladığı AK Partili Metin Külünk, Twitter hesabından bir şiir paylaştı. Twitter'daki Deli Çavuş hesabından ses kaydı yayınlanan AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Metin Külünk'ün sosyal medya hesabından paylaştığı şiir şöyle. Düşeriz yollara, avuçlarımız toprakta nasır tutmuş. Avuçlarımız ile güneş toplamaya başlarız gün boyu. Ta ki avuçlarımız yoruluncaya dek. Ayın göğsünde uyuyarak. Bir başka sabaha umutlarımızı Nuh'un gemisi eyleyip, hırcın dalgalarda yorulmuş insanlığa koşarız biz. Karanlıkta güneşi taşırız dolu heybelerimizde. Bir bir güneş toplamaktır ödevimiz. Yüreğine dokunduğumuz her insanı heybemizde sırtlanmak, verdiğimiz sözde sadık kalmaktır. Bir akılda var olup, vicdanlarda Ağrı Dağı olmaktır. Ne olmuştu? Sedat Peker ve Metin Külünk'e ait olduğu iddia edilen ses kaydı yayınlandı. Nedim Şener ile pislik atışması yaşayan Sedat Peker'in, AK Partili Metin Külünk'le görüşmesine ait olduğu öne sürülen ses kaydı Twitter'daki Deli Çavuş hesabından yayınlandı. Hesapta, daha önce senin sadece ismini duymuştum, bu yüzden radarıma hiç girmedin. Ancak bugün itibariyle radarıma girmiş bulunmaktasın. Yazdığın tweetleri okudum. Sana söyleyeceğim tek şey sen psikolojik hastasın. Ergenekon sürecindeki yükü taşıyamamışsın. Ancak üzülme, sen doğru adrese geldin. Ben Doktor Sedat, seni de tedavi edeceğim. Ancak bir doktor olarak zamana ihtiyacım var, senin hastalığın komplike bir durum. Aşırı kaygı, baskı sonucunda oluşan bir paranoyan olduğun ilk teşhisim. Mutlu olman için günün anlam ve önemine binaen sana özel bir yayın hazırladım. Diğeri hafif kaldır diye. Ben senin dediğin gibi bir adam olsaydım Tayyip Bey'in kara kutusu Metin Külünk'ün ricası üzerine Biden görüşmesi öncesi videoları durdurmazdım. Bu ses kayıtları da delilimdir, tedavim devam edecek.